Merhabalar. Bu videomuzda on elemanlı bir dizinin ortalamasından büyük olan elemanları ayrı bir diziye aktaran ve sonra da o diziyi ekranda gösteren kodu yazacağız. Programımıza geçelim. Öncelikle on elemanlı dizimizi oluşturuyoruz. Köşeli parantez dizi olduğunu belirtmesi için kullanılır. Ortalama adında oluşturduğumuz diziyi on elemanlı olarak tanımlayalım. Noktalı virgülümüzü de kapatalım. Daha sonra programın ilerleyen sürecinde kullanacağımız diğer değişkenleri oluşturalım. Integer tipinde toplam adında bir değişken oluşturuyoruz ve buna sıfır değerini veriyoruz. Ardından yine integer tipinde sayaç isminde bir değişken oluşturup buna da yine sıfır değerini veriyoruz. Ve son olarak x adındaki bir integer değişkeni de oluşturup buna da sıfır değerini atadıktan sonra bir for döngüsü açıyoruz. Burada da i diye bir değişken oluşturup sıfır değerini atıyoruz. Ardından i ona büyük ya da eşit olana kadar döngümüz dönsün ve her dönmesinde i'yi bir arttırsın. Süslü parantezimizi açıyoruz. Her döngü döndüğünde ekrana sayı talep etmesi için console writeLine komutunu yazarak ekrana yazdırmak istediğimiz yazıyı yazdırıyoruz.
Ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Kullanıcıya daha iyi hitap edebilmek için birinci sayıyı ikinci sayı olarak yazabilmek için i değişkeni zaten her döngüde bir artacağı için şu anda içerisi sıfır ve bunu i artı bir olarak birinci anlamında kullanabiliriz. Araya artı işaretini koymamız gerekli tırnak işaretiyle uyuşabilmesi için. Birinci sayıyı giriniz veya o an hangi satırdaysa o satırı o satırdaki sayıyı girebilmesi için i artı bir parantez içerisinde bunları yazıyoruz. Kod önceliği baz alınarak yapılıyor çünkü bu işlem. Daha sonra bunları birleştirmek amacıyla artı işaretini kullanarak tırnak içerisindeki yazıyla bu sayıyı birleştirmiş oluyoruz. Birer satıra geçelim. Daha sonra kullanıcıdan istediğimiz sayıyı dizide kaçıncı elemandaysa o elemanın içerisine atmamız gerekli. Ortalama diye bir dizi oluşturmuştuk on elemanlı. Onu kullanalım. Ortalamanın i'ninci değişkeninin içerisine klavyeden girilen sayıyı atamayı yapacağız. Öncelikle bunu convert olarak int değişkenine çevirmemiz gerekli. Çünkü klavyeden girilen tüm veriler bilgisayar mantığı olarak string olarak algılanması söz konusu burada da. Convert nokta toInt otuz iki değerini kullanacağım ben bu işlemde. Console readline'ı parantez içerisine alarak işlemimizi yapıyoruz. Ve kullanıcıların girdiği tüm sayıları aynı anda toplamamız için toplam değişkeninin içerisine o an toplam değişkeninin, böyle bir hata fark ettim şu anda. Şurada M yerine N harfi kullanmışım. Hemen onu değiştireyim.
toplam değişkeninin içerisinde bulunan sayıyı ve yeni girilen sayıyı toplanacak şekilde tekrardan toplam değişkeninin içerisine atılacak şekilde bir kod yazalım. Şu anda toplam değişkeninin içerisinde sıfır değeri bulunduğu için ilk işlemde sadece ilk girilen değeri atayacaktır içerisine. Onun için de ortalama dizisinin i'ninci değerini, yani burada da gördüğünüz gibi ilk olarak i'ninci yani sıfırıncı dizinin içerisine atılacak olan ilk işlemde i toplam değerinin içerisine de toplam değişkeniyle toplanarak atılacaktır. Bu durum on, ondan büyük veya eşit olana kadar, i ondan büyük veya eşit olana kadar, yani i sıfır olduğundan dolayı toplam on kere tekrar edecektir. Devamında şöyle bir durum söz konusu. Ortalamayı bulabilmemiz için toplam değişkeninin içerisindeki toplam sayıları kullanmamız gerekli. Bundan dolayı da toplam değişkeninin içerisine toplam bölü girilen sayı kadar, yani on sayısına bölerek toplam değişkenin içerisine atmasını sağlıyoruz. Ardından tekrardan bir for döngüsü oluşturuyoruz. Bu da yukarıdaki for döngüsüyle mantık olarak aynı olacak. Yine int değişkenimiz i eşittir sıfır olarak ve i küçük on durumu olduğu sürece ve döngü her döndüğünde i bir artacak şekilde oluşturduk. Süslü parantezimizi açalım ve içerisinde girilen sayıların ortalamadan büyük olan sayıları toplayabilmek için bir işlem yapalım. Burada if komutunu kullanacağım ben. If ortalamanın içerisindeki tüm sayıları tarayabilmesi için i değişkenini yapacağım. Burada da i'nin içerisindeki değişken toplam değişkeninin içerisindeki ortalamadan büyük ise şöyle bir durum söz konusu olacak. Sayaç adındaki oluşturduğumuz değişken her bu durum söz konusu olduğunda bir artacak. Böyle bir şey niye yaptığımı sorarsanız ilerleyen, yani kodun ileri seviyesinde devamında tekrardan bir dizi oluşturacağımız için ve bu dizinin de kaç elemanlı olmasını gerektiğini bulabilmek için böyle bir durum düşündüm ben. Tekrardan yeni bir tane dizi oluşturacağız. Bu dizide ortalamadan büyük olan sayıları tutabilmemiz için gerekli. Oluşturalım dizimizi. Yine integer tipinde bir dizi oluşturacağız. Köşeli parantezimizden sonra dizimizin adını yazıyoruz. Ben yüksek adında bir dizi oluşturmayı tercih ettim. Yine yeni int integer tipinde ve az önce de bahsettiğim gibi kaç elemanlı olacağını sayaç değişkeninin içerisinden alacak. Sayaç içerisindeki sayı ne kadarsa o kadarlık bir oluşacaktır. Devamında bir for döngüsü daha oluşturuyoruz. Bu for döngüsü de yine i değişkeniyle i eşittir sıfır olarak devam ediyor. İ küçük on koşulunu sağladığı sürece devam edecektir ve her döngüde i bir artacak şekilde yapalım. Bir parantezimizi açalım ve bu döngünün içerisine yine bir if komutu yapalım. If ortalama dizisinin i'ninci elemanı eğer büyükse toplam değişkenin içerisinden ve her bu durum sağlandığında yüksek dizimizin x'inci elemanının içerisine ortalama dizisinin i'ninci elemanı atanacaktır ve her bu işlem gerçekleştiğinde x değişkeni bir artacaktır. Ve bundan sonra da devamında verileri ekrana yazdırmak kalıyor. Bunun için de console nokta writeLine komutunu kullanacağım. En başta iyi görünmesi için, yani ayırt edebilmemiz için şöyle bir şey yapmayı planlıyorum.
Ortalamadan büyük olan sayılar diye bir ara satır vermeyi düşünüyorum. Tekrardan bir for döngüsü oluşturuyoruz. Bu döngünün de yine diğerleri gibi int i eşittir sıfır olarak ve i küçük sayaçtan ve her döndüğünde de i'nin bir arttıracak şekilde yapıyoruz. Yine süslü parantezimizi açtık ve bu durum her sağlandığında ekrana kaçıncı sayı olduğunu belirtmesi için yine i değişkenini kullanacağım. İ artı bir dedik ve tekrardan birleştirmek için artı işaretini kullandık. Tırnağımızı açtık ve sayı yazısını yazarak iki nokta üst üste koyduk ve tekrardan birleştirme amacıyla artı işaretini kullandık. Burada tekrar hangi sayı olduğunu verebilmek için yüksek dizisinin i'ninci elemanını kullanacağız. Ve bu şekilde bu komutu satırımızda bitiriyoruz. Devamında kullanıcıya daha detaylı bilgi verebilmek için şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Yine console writeLine komutunu kullanarak satırları bölelim. Böyle on beş tane yıldız koydum yan yana. Detaylar diyerek tekrardan alt satıra geçelim. Ortalamanın üzerinde kaç tane sayı olduğunu belirtmek için şöyle bir kod kullanacağım.
Ve bunu da birleştirmek için yine artı işaretimi kullanıyorum. Sayaç değişkeninin içerisinde bulunan sayıyı kullanacağım. Ve girilen sayının ortalaması, yani kullanıcının girdiği sayıların ortalamasını da tekrardan kullanıcıya gösterebilmek için bir komut daha yazacağım. Girilen sayıların ortalaması diyerek tekrar artı işaretimi kullandım ve toplam değişkeninin içerisine atmıştık hatırlıyorsanız ortalamayı. Ve kodumuz ekranda kalabilmesi için de console readkey komutunu kullanacağım. Parantezimizi açtık, kapattık ve noktalı virgülümüzü koyduk. Kodumuz bu şekilde. Çalıştıralım komutusu. Bunu görmemiz iyi oldu. Burada writeLine değil de write komutunu kullanmamız gerektiğini gördüm şu anda. Böyle de çalışır hatasız bir şekilde ama yine de göz estetiği olarak daha güzel duracağını düşünüyorum. WriteLine bildiğiniz üzere alt satıra geçiriyordu bir sonraki komutu. Burada write kullanmamız direkt iki noktadan sonra yazıyı yazabilmemizi sağlayacaktır. Şöyle bir boşluk bıraktım ve tekrardan kodumuzu çalıştıralım. Aynen, gördüğünüz gibi kodumuz yana geldi. Buraya on tane sayı gireceğiz. Ben şu anda rastgele olarak sayılar giriyorum. onuncu sayımızı da girdik. Bize ortalamanın üzerindeki altmış altı, otuz beş ve doksan dört sayılarını gösterdi. Ortalamanın üzerindeki sayıların adedi üç taneymiş. Şuraya bir noktalı virgül koymayı unutmuşuz bu arada. Girilen sayıların ortalaması da yirmi altıymış. Tekrardan şu iki noktayı koyalım. Bunu unutmayalım tekrardan.
Buraya iki nokta koyduğumuz zaman estetik açısından da bir problem göremiyorum. Tekrardan bir çalıştıralım kodumuzu. Bu sefer büyük sayılar girelim biraz. Sıfırla başlayan sayılar da giriyorum aynı zamanda. Ortalamadan büyük olan sayılar sekiz bin iki yüz seksen bir, otuz dokuz bin dokuz yüz yirmi, sekiz bin üç yüz doksan iki sayıları olduğunu bize söyledi. Ortalamanın üzerinde üç tane sayı varmış. Girilen sayıların ortalaması da beş bin dokuz yüz yirmi dokuzmuş. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben Can Yalçın. Burası Kod Ötesi.